MTA Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Kuşadası Yaylaköy'deyiz. Full deniz manzaralı 400 metrekare arsa içerisinde 3+1 harika geniş bir teraslı, havuzlu, kapalı otoparklı muazzam bir villanın tanıtımı için geldik. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Villamızın elektriği, suyu, yolu, her şeyi mevcut. Altyapısı tamamdır. Şu an garaj kapısını görüyorsunuz. Ayrıyetten de villamızın önünde 4 araçlık park yeri daha mevcut. Şu an muazzam bir manzaramız var. Deniz manzarası, önü kapanmaz. Garajımıza su basmaması için gider kanalları bulunuyor. Şu an garajımız 24-25 metrekare, gayet geniş. İki aracı rahatlıkla arka arkaya koyabileceğiniz, hatta evdeki bütün fazlalık eşyalarınızı buraya koyabileceğiniz bir alanı var. Otomatik panjurlu, kumandalı, açılıp kapanabilen. Villamızın cephesinde taş dekorlar kullanılmış, cam kullanılmış, gayet güzel görünüyor. Evet, buradan villamızın kapısını gösterelim. Villamız yol seviyesinden 5-6 basamak yukarıdadır. Bu kot seviyesinin yüksek olması da gayet iyi bir güzel bir kullanış açısı sağlamış. Şu an bahçe alanımızı görüyoruz. Giriş kapımızın hemen karşısındayız şu anda. Bu bahçede yapılan yürüyüş yolları, kullanılan malzemeler hepsi birinci sınıf, birinci kalite. Gayet güzel, şık görünüyor. Burada ayak bastığımız yerden bile deniz manzarası rahatlıkla görünüyor. Cephemiz tamamen camla kapalı. Gayet güzel, kullanışlı olmuş. Önümüzde geniş bir havuz alanı ve havuz alanının yanında bir şezlong alanı bulunuyor. Havuzumuz aktiftir, çalışıyor. Şu an bakımı, temizliği yapılmış durumda. Arkadaşlar, buranın kat mülkiyeti iskana alınmış olup hiçbir evrak eksiği yoktur. Satışa engel hiçbir durum yoktur. 400 metrekare arsanız olduğu için de gayet geniş kullanım alanları var. Şu sol tarafımızda bir kamelya alanı. Burada yatak odasından dışarı çıkabileceğiniz bir kapı alanı var. Bu villaya sadece eşyalarınızı alıp yerleşebilirsiniz. Hiçbir eksiği yoktur. Bahçe sulamak için burada da bir çeşme bırakılmış. Burada termosifon, doğalgaz ve ısı pompası için bir alan bırakılmış. Burada da çelik kapımızı görüyoruz. Çelik kapımızdan içeri girip tanıtımımıza devam edelim.
Çelik kapımızdan girdiğimizde tabii ki burası da full deniz manzaralı. Şu an öğlenden sonra olduğu için güneş tam karşımızda ve bütün ışığıyla, bütün gücüyle güneş bize vuruyor şu anda. Burası bir salon alanı. Salon alanından da yine dediğim gibi deniz manzarası tamamıyla karşımızda. Hatta karşımızda bir yeni yapılan AVM projesi var. Şu an başlamış durumda. Buradan üst kata çıkan bir merdiven alanı ve orada bir ardiye alanı yapılmış. Ayrı mutfaktır burası. Mutfağımızın iki adet kapısı var. Hem bu salona hem de öbür koridora çıkan bir kapısı var. Görüyorsunuz. Her şey birinci sınıf malzemeden yapılmış. Burası diğer koridorumuz. Bu koridorumuzda tam karşımızda bir banyo. Hemen onun yanında da bir yatak odamız mevcut. Yatak odamız da gayet güzel, kullanışlı görünüyor. Banyo lavabo alanımız gayet güzel, kullanışlı. Hemen onun yanında diğer yatak odamız. Bu yatak odamız da çok güzel, kullanışlı. Burada da aktif odunla çalışan bir şömine alanımız var. Burası da salon olarak kullanılabileceği bir alan. Geniş ışıklandırmaları, kullanılan taşlar, yapılan laminat parkeler hepsi çok güzel, kapılar falan. Buradan birinci kata çıkarken arkadaşlar bu ahşap merdiven yapılmış burada. Burada duvar süslemesi, taş dekor verilmiş. Gayet özenle seçilmiş güzel malzemeler. Burada tam karşımızda diğer yatak odamız. Full deniz manzaralı. Hiçbir şekilde önü kapanmaz. Hemen sol tarafımızda şu kapıyı açınca, evet, aracın geldiği yerde o yolun başında hemen bir AVM projesi var buranın. Şu an başlamış durumda. Gayet büyük ve güzel olacak. Bu yatak odamızın ebeveyn banyo lavabosu var. 4 metrekarelik bir alan, gayet kullanışlı görünüyor. Buradan çıktığımızda da benim en sevdiğim yer olan teras alanına çıkıyoruz. Teras alanına çıkarken buraya da çelik kapı yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Bu teras alanı rahatlıkla bir 60 metrekare var. İsterseniz bunu pergola ile kapatıp buraya bir oda, iki oda, yani ekstradan da bir teras alanı bırakabilirsiniz. Yine eşsiz manzaramızı görüyoruz. Arkadaşlar bu villamızın fiyatı 16 milyon 500 bin TL'dir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi takip edebilirsiniz. İyi günler dilerim.